Be ne güzel bir gün değil mi kocacığım? Evet karıcığım ya. Ama çok da sessiz bir gün ya. Bugün ne yapacağız hiç bilmiyorum. Çay hazırlayayım. İyidir vallahi gelir. Bize bir çay hazırla. Tamam. Çay hazırlayayım. Aa, siz ne duruyorsunuz öyle kapının önünde? Girsenize içeri. Yok yok zahmet olmasın, bir şey diyecektik de. Ne diyecektiniz? Daha doğrusu bu arkamdaki demeyecekti. Ben diyecektim. Neden? O da söylesin ne diyecekse. Yok gerek yok. Ben söyleyeyim kaçalım. Bak. Biz şimdi Gül'le ayrıldık, tamam mı? O yüzden o yüzden e, şey yapmam lazım benim. Bugün sizde kalmam lazım. Anladın mı? He, yani sen bugün bizde kalman istiyorsun. O zaman neden bir şey söyleyecektim kaçayım diyorsun? Ah deli ya, tabii ki de kalabilirsin. Neden öyle dedim biliyor musun? İzin vermesin diye düşündüm. Ha, yok estağfurullah, sen geç yat bizde. Ben de kızla konuşuyorum. Geç! Ay tamam. Yatayım bari. Hmm, çirkin adam. Çirkin adam. Ay ne oluyor kız? Anlatmadım sana. Anlattı, ayrılmışsınız. Nasıl ayrıldınız? Ne olacak? Tabii ki de beni aldattı ama bunu kabul etmiyor. E normal işte erkekler, neyse gel kahve içelim. Ay doğru ya, daha kahve yapmadım. Sen benim kocamın yanında otur, tamam mı? Ben kahve yapıp geliyorum. Tamam. Aa, çok güzel çocuk. Bak vurma vurma. Vurma ona. Tamam mı? Hı. Evet şimdi onlara güzel kahve içecek ayarlamam lazım. Bakalım buzdolabında neler var. Ne? Buzdolabında hiçbir şey yok. Ben onlara ne yedireceğim? Onlardan gizli ben en iyisi markete gideyim. <laughs> Görmezler umarım. Evet bakalım burada bir şeyler var mı? Lan nasıl bu ne ya? He, saksıymış. Ee, neler var? Of hiçbir şey yok burada da ya. Ay karının saçları öcü gibi ya.
Uf, nerede şu yemek? Merhabalar, burada yemek satılıyor mu acaba? Yani. Üzgünüm, defolun gidin. Bugün dükkanımız şey kapanmak üzere. O yüzden gitmeniz lazım. Ay gözlüğümü de atayım ya. Hiç zaten göremiyorum. Tövbe yarabbim, bu yaşta gözlük bir takılır neyse. Tamam o zaman ee, ben burada bekleyeyim, belki gelir yemek. Ya sana yok diyorum, gitsene git. Git defol. Tamam. Benim başka bir yere gitmem lazım. Hemen yoluma ineyim. Ve gideyim. Heh, iyi bari. Burada yemekler falan var. Sırf bize var ama ama olsun. Ne kadar alayım? Burada poşet falan yok mu? Poşet verebilir misiniz? Poşetimiz kalmadı. Gidin. Tamam. Ay nerede şu şey ya? Poşetler falan. Ha bari şu tepsinin içine koyayım ben. Bu arada herkes bana garip davranıyor. Bir gün onlara bir çakacağım ha. Haberleri olsun. Biraz bundan da üstüne dökelim yağlı yağlı. Ee, hamarat tabii. Alalım bakalım bu tepsiye. Pizzamızı şey yapalım. İçine koyalım. Pizzanın içinde hiçbir şey yok ama olsun. Tamam, bunu koyduk. Şimdi diğerini de koyalım. He, koyduk. Vallahi çok lezzetli oldu. Şimdi ben bunu Gül ve benim kocama ikram edeyim. Eve gideyim. Aman yolda zaten bin saat sürüyormuş. Ama ikram edeyim dedim, kırk saat sürdü. Ee, al kocacığım, bak bu senin için. Al bunu. Tamam mı? Bu senin için kocacığım. Gül. Bak bu da senin için. Bak bunların hepsini bitirin ha ben. Aa, az kalsın söyledim. Ben e, ben çok amarattım. Ee, ne desem be. O kadar yol geldim de diyemem yani. Ee, ben onları yapmaya çok uğraştım ha. Ondan yani hepsini bitirin. Tamam hayatım ya. Çok uzattım lafı ama neyse. Hadi yiyin bakalım, afiyet olsun. Bu arada size kahve yapma fırsatım olmadı çünkü kahvemiz bitmiş. Olsun önemli değil. Neyse, önemli değil.
Hı, çok lezzetli. Ben biraz uyuyacağım ya. Siz karı koca muhabbet edin. Tamam mı çocuklar? Biraz sessiz olun, ben uyuyacağım. Tam da bu sersemin yanında uyuyorum ama neyse. Aa, bak Gül yenge masal tabım ayrılmış. O zaman ses yapmayalım. Çünkü ses yaptık mı Gül yengemiz bizi döver. Yok canım abartma ya. Gül yengemiz bizim çok iyi bir insan ama neyse hadi gelin ya oyuna devam edelim. Tamam. Ben de yanına oturayım. El ele tutuşalım. Oo, hep aynı kıyafetlerim var ya. Kıyafetimi değişeyim ya. Şöyle güzel bir kıyafet olsun ha. Ay benim karımın. Şey, bunu bir deneyimlenmiş bakalım bu. Yakıştı ama uyumlu da olmadı açıkçası. O yüzden ben kendi kıyafetimi giyeyim ve başka bir kıyafet kendime seçeyim. Kendime rahat bir kıyafet istiyorum açıkçası yani. Rahat olsun, böyle havalı olsun. Bu nasıl? Çok çirkin. Ben tekrar bunu giyeyim ve bunu buraya koyayım. Ay hayatım pardon, sana giydirdim. Olsun hayatım, bu da güzel. Tamam hayatım. Ama ya, ya da ben bunu giyeyim. Tamam, nasıl istiyorsan. Ben, ben de kendime ne seçsem acaba? Ben ne seçeceğim ya? Seçeceğim hayatım. Şunu bir giyeyim, nasıl? Oo güzel duruyor. Tamam bu olur. Hayatım gel ya. Konumuz zaten kıyafet değil. Bak şimdi biraz futbol oynayalım, ayaklarımız şey olsun da. Değil mi lan? Bak şimdi futbol oynayacağız. Siz kaleye geçin. Ya Cüneyt biz kız mıyız? Ay zaten kız ama neyse. Cüneyt biz erkek miyiz Allah aşkına? Abi olsun ya, şöyle vuracağız işte topa. Cüneyt vallahi sana yakıştıramadım ya. Biz kız mıyız? Aa, aa. <laughs> Biz kız mıyız diyorum. Biz zaten kızız. Bak Cüneyt biz şu an erkek değiliz zaten görüyorsun. Biz nasıl futbol oynayalım ha? Ha? Söyle ha.
Tamam o zaman siz ne haliniz varsa görün ya, ben futbol oynayacağım. Hmm, çok güzel vurdum he topa. Bak oraya kaçtı. Alayım bunu. Ben futbol oynayacağım, siz gidin. Abi bari seni izleyelim ya. Aynen ya. Zaten hiçbir şey yapamıyoruz. Bari seni izleyelim. Cüneyt tum tum, Cüneyt tum tum, Cüneyt tum tum, Cüneyt tum tum. Cüneyt abi dam dam dam. Kazanırsın Cüneyt abi, kazanırsın. Çocuklar çok güzel oynuyor. Evet hayatım, çocuklar çok güzel oynuyor. Yarın artık ıı, Gül ve şeyi barıştırırız Serhat'ı. Sen nereden biliyorsun? Bana söyledi Serhat. Ha tamam o zaman yarın onları barıştırırız. Evet. Artık biz de uyuyalım. Çocuklar ses yapmayın. Ben de uyuyayım. Yarın olduktan sonra uyandılar. Of, yarın olmuş. Çocuklar siz gündüze kadar oyun mu oynadınız? Helal olsun ya. Yok baba, biz de yattık. Kalkar kalkmaz futbol oynayayım dedim ama ayaklarım çok yorgun. Koyayım şu topu buraya. Ben biraz uyuyacağım. Ben de. Ya bana yer bırakmadınız. Heh, bırakmışlar. Ya bana da. Bana yer bırakmadınız. Heh, ben nerede yatsam acaba? Ben şimdi gidip Bambi'den e, bizim üçümüze üçlü yatak alayım geleyim. Tamam, bekliyorum. Bakın aldım bize yatak. Hadi yatalım bari. Tamam. Herkese iyi geceler. Yarın düşünürüz artık Serhat'la günü barıştırmayı. Bugün yani ben bayağı bir yorgunum. Yarın düşünürüz. Hadi herkese tekrar diyorum iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Devamı gelecek. Herkese hoşça kalın.